Selam dostlar, bugün sizlerle beraber 2024 model 250 NK incelemesi yapacağız. Tamam mı? Selam dostlar, bugün sizlerle beraber 2024 model 250 NK incelemesi yapacağız. Başlayalım. Önce teknik özelliklerinden bahsedeyim. Motor 250 cc, su soğutmalı, tek silindir bir motor. 27 beygirlik bir güce sahip, 22 Nm tork üretiyor. Bu torku gaz kolunda kesinlikle hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Birazdan sürüşlerde de göreceksiniz. Teknik özellikleri zaten internetten bulabilirsiniz. Ben size bugün 2500 kilometrelik deneyimimden bahsedeceğim. Tasarımdan başlayalım arkadaşlar. Tabii tasarım biraz öznel ama ben kendi fikirlerimden bahsedeyim. Bence gençlere yapılmış bir motor. Yani bence gençlere hitap ediyor. Hatta şöyle ki üniversite öğrencileri için bile tasarlanmış olabilir. Benim çok hoşuma gitti. Ön kısım olsun, deponun yanları, bu deponun yanları da 2022 modelden farklı. 3 parça artık. Bu da güzel bir avantaj. Arkada güzel rüzgar kaliperleri var. Bence çok hoş gösteriyor motoru. Yani motor bence çok güzel. Tabii ama kötüleyenler de olabilir. Saygı duyarız. Yapacak bir şey yok. Çamurluğu tekerin üstüne koymuşlar. Çamurluk bence böyle daha iyi ama bazı forumlarda yine okudum. Bunu 300-400 kilometre sonra düşen, sıkıntı yaşayan insanlar varmış. Ama burada olması benim için daha güzel. Çünkü daha keskin bir hat veriyor motora, daha hoş durmasını sağlıyor bence. Yani bunlar kendi fikirlerim tabii. Katılırsınız, katılmayabilirsiniz. Merak ettiğiniz motorla ilgili herhangi bir sorun varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım. Lastikler sıkıntılı. Lastikler CST marka 110/70 R17 modeli. Lastikler değiştiremedim ama siz değiştirirseniz çok daha performanslı olur motor. Lastikler bence kötü yanlarından birincisi. Ve şimdi frenlere geçelim. Frenler gerçekten hiç beğenmedim. Motor çok iyi gidiyor ama durmasında çok sorun var. Şöyle ki ben sıfır bayiden aldığım zaman motoru sürdüm. Motoru sürdükten sonra frenlerini geri götürdüm bayiye. Frenleri tutmuyor diye. O kadar kötüydü. Sonradan açıldı ama hala frenleri benim için kötü. Motor çok iyi ama frenleri başarısız. Bu da kötü yanlarından birinci, ikincisi. Başka motorda titreme oluyor tek silindir olduğu için arkadaşlar. Titreme de kötü yanlarından bir tanesi diyelim.
Ekran kısmına geldiğimiz zaman ekranda dop dolu bir ekran var. Tabii ekran biraz sıkıntılı. Forumları okudum, bazen arıza verebiliyormuş. Çok şükür şu anlık benim herhangi bir sorunla karşılaşmadım. En sonunda zaten karşılaştığım sorunlardan da bahsedeceğim. Kronik sorunlardan da bahsedeceğim. Ekranı gösterelim Caner gelirsen. <laughs> Kilometre ne kadar gittiğimiz gözüküyor. Şurada vites göstergemiz var. Yani göstergede yok yok. Sinyaller burada böyle. Burada toplam kilometremiz var. Anlık yakıt tüketimimiz burada. Buraları da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Telefonu da bağlayabiliyoruz ama telefonda sadece kimlerin aradığının numarası gözüküyor. Adı falan yazmıyor. Bluetooth'la bağlanma özelliği var. Navigasyon bunda yok. 450 SR'larda var. İki tane de modumuz var. Modları da gösterelim. Gel, modları unuttuk Caner. Motoru bir çalıştıralım. Boşa alayım. İki tane de modumuz var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle sport mod. Şöyle eco mod. Onu da şu tuşla değiştiriyoruz arkadaşlar. Tuşlardan bahsedeyim hazır çalıştırmışken. Şuradan stop ediyoruz veya çalıştırıyoruz. Böyle stop ediyoruz. Şöyle çalıştırıyoruz. Dörtlüler burada. Bu tarafta uzun kısamız var. Sinyaller burada. Mod tuşumuz burada. Buradan da ekranı kontrol edebiliyoruz. Bir kötü yanını daha söyleyeyim. Kötü yanlarından nelerden bahsettik? Titremeden bahsettik. Başka neyden bahsetmiştik? Frenlerden bahsetmiştik. Tekerlerden bahsetmiştik. Ve kameramızı çeken Caner'in en büyük sorunu olan artçımız. Artçı çok kötü bir selesi var. Caner'in bir kere bindim artçıya. Bence de artçı selesi biraz kötü. Ama burası gayet iyi. Kuşadası'na gittim 2 hafta önce. Videosu da var. Kartlardan izleyebilirsiniz. Gayet sorunsuz gittim ve hiçbir yerimde ağrı falan olmamıştı. Onun dışında depodan bahsedelim. Depomuz 13 litre alıyor. Yakıt tüketimi biraz bana fazla geldi driftten buna geçtiğim için. Yani ilk zamanlar rodaj bakımında 5 litreleri falan görüyordum. Ama şu an 4 litreleri falan görüyorum. Uzun yolda 3,5'u falan da görüyorum. Eğer tabii sürerseniz 80-90 sürerseniz 3,5'ları falan görürsünüz. Ha, gaza basarsanız da yakıyor. <laughs> Onu da söyleyelim. Onun dışında başka kötü yanı var mı? Bence yok. İyi yanlarından zaten bahsettik motorun. Birazdan sürüşte de diğer özelliklerinden bahsedelim.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Dış çekimi yaptık. Şimdi biraz da motorun üstünde bahsedeyim. Videoyu editlerken motoru hep kötülediğimi fark ettim arkadaşlar. Aslında motor kötü değil. Onu söyleyeyim önce. Şu an işten çıkıyorum. Videoyu dün çektim. Bugün editini yaptım. Şimdi de son videoyu çekeceğiz. Top speed deneyeceğiz. Top speed dedim. 0-100 hızlanmasına bakacağız. Motorun güzel yanlarından bahsedeyim. <laughs> Videoda bahsetmemişim doğru dürüst. Öncelikle şekli. Şekli gerçekten güzel. Şekli motorun sanki yani 120 bin liralık değil de 125 bin liralık değil de ne oluyor? 200-250 bin liralık motormuş gibi. Ondan başka ekran abi. Ekran çok güzel. Trafik var. Pek odaklanamıyorum ama ekranı çok güzel. Yani modu olsun, ekranı dolu. Videoda da bahsetmiştim. Tripler var. İki tane tripimiz var. Anlık yakıt olsun, ortalama yakıt olsun. Oradan da geçtik. Trafiğe kaldık iş çıkışı olduğu için. Şöyle şurayı rahatça bir geçebilirsek konuşacağım.
Bir kötü yanı da aynalar arkadaşlar. Titremeden dolayı arkayı göremiyoruz. Aynalar titriyor ve arkadaki nesneleri görmekte zorluk çekiyoruz. Bir kötü yan daha bulduk arkadaşlar. Ama fiyat performans olarak bence alınabilecek motorlardan bir tanesi diye düşünüyorum ben. Öyle. Bu arada kaç liraya aldığımdan bahsedeyim. Ben 3-4 ay önce aldım. 125.000 TL'ye aldım 4 ay önce. Taksitle aldım. Son taksitini bu ay bitirdim. O yüzden mutluyum. <laughs> Bir kötü yanı daha var arkadaşlar. Motorun vites geçişleri çok sert. Bazen ses falan çıkarabiliyor. Vites geçişlerinde de hoşuma gitmeyen yanları var. Dediğim gibi. 1 ile 2'nin arasına biraz sıkıntı var. Diğer vites geçişleri güzel ama 1 ile 2. viteslerde bir tak diye ses geliyor. O da hoşuma gitmedi benim motoru da. Onun dışında hep kötüledik mi motoru, ne oldu ama motor bence <laughs> güzel bir motor. Kötü yanlarını saydık ama iyi yanları da kötü yanlarından fazlaca var diyelim.
Onun dışında forumlarda okudum. Parça sorunu falan varmış. Şu an herhangi bir arıza vermedi benim motorum. O yüzden onun hakkında pek bilgim yok. Daha performansından bahsedeyim. Bir ay önce Babadağ'a gitmiştik. Bayağı taşlı falan yollardan geçtik. Orada da başarılı bir şekilde beni yolda bırakmadan götürdü. Daha performansı da iyi. Yani öyle dağa taşa abartmayacak şekilde çıkıyorsanız oralara da gidebilecek bir motor. Bir kötü yanı daha var bence. Süspansiyonu çok sert geldi bana. Drift'e göre ben bunu kıyaslıyorum ama yani Drift'nin süspansiyonu daha hoşuma geldi. Daha böyle yaylanıyor. Tabii bu kötü bir yan mı? Benim için kötü bir yan. Tabii sert seven insanlar da vardır. Bir şey diyemem. Kötü yanlarını saydık. İyi yanları zaten bence motorun iyi yanları daha fazla. Şekli çok iyi. Ekranı olsun fiyatına göre. ABS frenler var. Tabii ne kadar frenleri iyi olması ama ABS olması güzel. Onun dışında çok güçlü bir motor. Yani güzel yanları da var motorumun. Instagram'da sormuştum sorularda var mı sorunuz diye. Top speed kaç diyen olmuştu. Kronik sorunları var mı diyenler olmuştu. Kronik sorunları şu an iki tane kronik sorunla karşılaştım. 300 kilometredeyken yağmurlu bir havada giderken bir arıza lambası yandı. Bir de Aydın'a giderken yine yağmurlu bir gündü. Arıza lambası yanmıştı ama otomatikman kendi durmuştu. Onun dışında başka kronik sorun var mı diye sorarsanız bir kronik sorun daha var. Yani benim hatta 2 gün önce yine yaşadım. Motoru çalıştırdıktan sonra, vitese taktıktan sonra tak diye bir ses gelip istop etme sorunu da var. Bir iki defa bunu da yaşadım. Onun dışında başka bir kronik sorunla karşılaşmadım. Başka Instagram'da ne sormuştunuz? Hatırlayamadım. Böyle motorumuz.
Hayda. Şurada bir 0-100 deneyelim. Top speed mi? Motor böyle gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani kötülüyoruz ama gidiyor. <laughs> Şu ileride bir 0-100 deneyeceğim. Motor güzel abi ya. Tam genç motoru. Fiyat performans motoru abi. Yani eksikleri var mı? Var. En önemlisi fren. Ya benim için. Onun dışında pek de eksiği yok. Videoda varmış gibi duruyor ama onlardan da bahsetmek istedim. Şurada bir 0-100 deneyeceğiz. Sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Bunun 250 NK incelemesinden sonra bir de driftle inceleyeceğiz.
Driftle incelemesini izlemek için abone olun arkadaşlar. Gerçekten çok emek veriyoruz. Vakit bulamıyorum. İş, okul derken bir de YouTube'a başladık. Yani gerçekten zor işler ve ekipman yetersizliğimiz de var. O yüzden bir beğeniyi hak ettiğimi düşünüyorum. Bu imkansızlıklar içerisinde bu videoları çekiyorum. Şimdi bir 0-100 yapacağız. Hadi. Haydi. Daha iyi olabilirdi de. Teker sardı ya. Teker sardı. Neyse bir de dönüşte deneyelim. Teker sarmasaydı bir saniye falan daha erken ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Bir de şurada deneyelim. Şuradan bir dönüş var mı? Motor gidiyor abi. Bu arada R25 ile denedim kalkışta. R25 kalkışta geçiyorum. Ama sonradan gelip geçiyor tabii ki. Evet. Evet. Daha iyi oldu. Evet. Düz. Neyse kadar olur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Tekrardan dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, motoru hakkında merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda, başka maceralarda, başka tanıtımlarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.